Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş gelmişsiniz. O kadar yoğun bir konu programımız vardı ki özellikle canlı yayın programı. Ee, yeni gelen bazı şeyleri gösteremedik bile arkadaşlar. Günlük maceraların katalizör bölümüne değişiklik var arkadaşlar. Katalizör mahzeninin olduğu yerde bir değişiklik var. Bu renkli katalizörlerle ilgili arkadaşlar artık seçmeli hale geldiler. Bunları gösteremedik. Bunları da şöyle e, ufaktan bir gösterelim. Mesela en son bölüm bu S dörtlerin olduğu yere gelelim arkadaşlar. Rakipler biraz güçsüz ama biz biraz güçlüyle gireceğiz ama hızlı geçsin diye. Şöyle baktığımızda arkadaşlar artık burası değişti. Kendi katalizörünüzü kendiniz seçebiliyorsunuz. Eğer ilerleyebilirse Allah müstahakını veresicesi. <laughs> Bir ilerlesene. Allah Allah, neden ilerlemiyorsun çocuğum? Neyse. Buraları hemen bir oynayalım bakalım arkadaşlar. Seçmeli S dört kaç par-, kaç parça veriyormuş. Daha önce biliyorsunuz her sınıf için e, gün bekliyorduk. Her gün yeni bir sınıf geliyordu. Hatta finalde de karışık geliyordu. Hepsinden parça parça veriyordu. Bakalım burada ne verecek? Şöyle otomatik dövüşle bile gidebiliriz aslında. Ama şimdi otomatik dövüşte uğraştırmasın. Biz böyle biraz daha hızlı ve uçarı yapalım. Kendimizi manuel takalım. Bu iyi oldu. Seçmeli olması iyi oldu. Acaba miktarı ne durumda? Miktarını da görmek isterim. İnşallah miktarı güzeldir. Arttırılmıştır da e, oyuncuların en azından işine yarar. Hani kullanabileceğimiz bir şey olursa sonuçta buralara enerji harcıyoruz yani. <laughs> Bedava değil, bari değilsin, o enerjiler çok değerli. Bu arada ben de bilmiyorum kaç parça vereceğini. Eskiden yedi yüz yirmi parça mı veriyordu? Öyle bir şeydi galiba. Tam onu da tam hatırlamıyorum. E, çok oynadığımız bir yer olmadığı için. Hop, bu da tamam. Hem tek turuna bakacağım hem de yüzde yüzüne bakacağım kaç parça verdiğine. Çat, boss'a bak. Klopsi diyor. Allah bereket versin. Tek turu bitti. Bu arada X P de veriyormuş. altı yüz X P mi ne? Hmm. üç bin altı yüz parça istediğiniz sınıftan veriyor. Yani arkadaşlar yüzde on. yüzde on veriyor. Fena değil. Fena değil. Mesela ne alalım? Elimizde ne yokmuş? Mutant yokmuş mesela S dört. Yani burayı on gün oynasanız bir tane S dördünüz oluyor. Tabii tek turdan bak-, bakınca. Bir de gidelim şimdi yüzde yüz yapalım. Açılırsa inşallah.
Altın da verdi, izo da verdi. Allah bereket versin. Bir de yüzde yüzüne bakalım. Sonuçta iki iki gidiyor enerjide. Yani belli bir seviyenin üzerindeki oyuncular için otomatik dövüş bile yapılabilir. Sonuçta çok da cücük rakipleriniz var burada. Ama yaktığımız enerjiye değer mi? yüzde on güzel rakam ya. yüzde on. Tek tur için özellikle. Gel bakalım. Bir de burada da belki otomatik dövüş vardır. Biliyorsunuz otomatik dövüş direkt basıyorsunuz. Ödülleri kısasını veriyor size. Küçüğünü veriyor. Aha bu sefer Boss'a Nebula gelmiş. <laughs> Vay kunduzlar. Bir de değiştirilebilir yapmışlar. Bam. Bir tane daha yüzde on verse bir ay içerisinde altı tane S dört ediyor size. Tek tura. Dur bakalım. yüzde yüze normalde daha fazla verilir. <laughs> İnşallah daha fazla verirler. Nebula. Ve Hercules. G G oldu. Bakayım kaç veriyormuş. Hmm, yüzde on daha verdi. Toplamda yüzde yirmi veriyor. yüzde yirmi. beş günde bir tane S dört alıyorsunuz. Hiç fena değil. Allah bereket versin. Hmm. Günde yüzde yirmi S dört veriyor size. Günde yüzde yirmi. Bir de böyle bir teklif veriyormuş. Neymiş? Eğer günlük maceralarda yer alan hazinelerin sana teslim edilmesi engelleniyorsa katalizör parça için sana güvence verebilirim. Tabii bunun bir <laughs> bedeli olacak. Bu sınıf katalizörü için sana dediğin türden dokuz bin adet dördüncü kademe sınıf katalizörü. iki yüz kredi fazla bunun için ama bir yüzde yirmi de buradan <laughs> çakmaya çalışıyor. Bitti. Bir de otomatik oynatma var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elli beş enerji karşılığında otomatik oynatma var.
Şöyle şunu elli beş enerjiye bir getirelim. Hop. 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 kırk altı oldu. elli bir oldu. Bir de otomatik oynatıyorum arkadaşlar. Tamam, aldım. Bir yüzde on daha. Hmm. Yani bir günde yüzde otuzu bile seçebiliyorsunuz. yüzde otuz. yüzde otuz bir günde. Vay, neredeyse üç günde bir S dört veriyor hacılar. Yani ayda on tane S dört alabiliyorsunuz. Tabi birazcık enerjiye kıymanız gerekiyor. E fena değilmiş. Allah bereket versin. Fena değilmiş. Ben beğendim. Yani en azından girip elle manuel oynanabilir. Çünkü otomatik elli beş enerji istedi ve sadece yüzde on verdi. Ama elle girip oynadığımda daha az enerji istedi. Daha fazlasını verdi. Yani elle girip oynarsanız kırk enerji karşılığında her gün yüzde yirmi S dört alabilirsiniz. Bence bu güzelmiş. Değerlendirilebilir. Büyük ihtimalle diğerleri için de öyledir arkadaşlar. Diğerleri için de öyledir. Diğerlerinde bir kere oynadığınızda otomatik dövüşü verecektir. Bakın diğerlerinin otomatiğinde e, kilit var. Kilit vermiş. Ama sonuncusunda yok. Çünkü onu açtık. Diğerlerinde bir kere oynarsanız açılacaktır arkadaşlar. Hatta diğerlerinde tam parça bile verecektir. S bir, S iki ve S üç verecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Artık onları siz denersiniz. Denedikçe de yazarsınız. <laughs> Öyle yaparız. Güzel. Bu daha iyi olmuş. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizler de düşüncelerinizi aşağıya, sağa, sola bir yere yazabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.